Oyunları eşsiz kılan unsurlardan biri de içinde yaptığımız seçimlerdir. Bazen bu seçimler bir yerden bir yere atlamak kadar basit ya da bir iblisi öldürmek kadar kolay olabilir. Ancak bazı oyunlar bize önemli kararlar verdirerek hikayenin gidişatını doğrudan etkileyen seçenekler sunuyor. Öyle ki bu seçimler bizi uzun uzun düşündürür. Hatta karar vermekte zorlanmamıza neden olur. Bazı oyunlar ise bilinçli olarak doğru veya yanlış bir seçim yapmamıza imkan tanımaz, bizi ahlaki bir ikilemde bırakır.
They become unstable, the consequences will be disastrous.
Hangi yolu seçersek seçelim, oyun bittikten sonra bile bu kararları sorgulamaya ve üzerine düşünmeye devam ederiz.
Even most of the pillars are sacrifices have been made.
Bu videoda ise bu tarz durumlarda kaldığımız on oyuna göz atacağız. Videoda belirli bir miktar spoiler yer alacaktır. Açıklamalar kısmında oyunun dakikalarına ve hangi oyunların yer aldığına bakabilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı, çana tıklamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de mobilden izliyorsanız sağa kaydırarak hype tuşundan puan verirseniz çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler.
It's comfortable like a chameleon.
Witcher üç oyuncuları sık sık etik ve ahlaki açıdan zorlayan seçimlerle karşı karşıya bırakıyor.
Rosemary and thyme wasn't all that, but it conjured images of Temerian cuisine served by waitresses.
En unutulmaz anlardan biri Dandelion'un eski sevgilisi Priscilla'ya saldıran katili bulma görevi. Katilin kim olduğunu keşfetmek ve onunla ne yapacağınıza karar vermek tamamen size kalmış.
I'd say that's settled. Her condition's critical but stable.
Ayrıca ana hikayede Ciri'nin kaderi bizlerin verdiği seçimlere göre şekilleniyor.
Beg your pardon, but you are a relative?
Doğru veya yanlış bir son yok çünkü her
Relative? No.
Don't need any convincing.
kararın kendine özgü sonuçları var. Bu da oyunun dünyasını son derece gerçekçi ve
Come on, Dandelion. Let's think about what we can do. I...
I would suggest examining the previous victim's corpse.
etkileyici kılıyor.
It has yet to be.
Bu oyun serisi oyunculara sürekli zor kararlar verdirmesiyle ünlü. İlk sezonda Lee Everett olarak Clementine'ı korumaya çalışırken sık sık ahlaki çıkmazlara düşüyoruz. Dostlarımızı hayatta tutmak mı, grup için en iyi kararı vermek mi? Bazen çok zor seçimler yapmak zorundayız. En vurucu anlardan biri de son sahnede yaşadığımız Clementine'ın Lee'yi vurup vurmayacağına karar vermesi. Telltale'ın hikaye anlatımı oyuncuların verdiği her kararın derin duygusal etkiler yaratmasını sağlıyor.
Okay, prepare to fire. That in order? Yeah, it is.
Bir savaş oyunu gibi başlasa da Spec Ops The Line aslında savaşın korkunç gerçeklerini yüzümüze çarpan bir yapım.
Launching camo.
Oyunun en unutulmaz anlarından biri beyaz fosfor bombasını kullanarak bir grup düşmanı yok ettiğimizi düşündüğümüz sahne.
Camo online. Where'd they come from? There's no camp here. They took them from the nest.
Ancak daha sonra bu grubun sivil halk olduğunu öğreniyoruz.
That hotel back at the Stormwall?
Oyunun bu noktası oyuncuları sorgulamaya iten derin ve ahlaki ikilemler yaratıyor.
No, no, no. No, those can't be the civvies that got kidnapped. It's not possible.
Oyundaki karakterimiz Walker da bizler gibi verdiği kararın sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor.
Yeah, it is. That's why I stormed this place. He didn't want the gate. He was trying to rescue his people. This is your fault, Hostage on the top floor of a building here in downtown Detroit. Details are still emerging on what exactly happened.
Quantic Dream'in interaktif hikaye anlatımıyla öne çıkan bu oyunu insan ve androidler arasındaki etik sorunları keşfediyor.
The hostage taker could be Sanders.
Oyuncu üç farklı androidin kaderini belirliyor ve her bir seçim onların hayatını şekillendiriyor.
There's no way out, Daniel. The only question is whether or not you take another innocent life. I'm holding all the cards.
Özellikle Connor'ın görevlerini yerine getirmek mi yoksa duygularını kabul edip özgürlüğünü kazanmak mı istediğine karar verdiğiniz anlar oyuncular için fazlasıyla zorlayıcı olabiliyor.
If I die, she dies. Look what you did!
Oyunun sonu tamamen seçimlerinize bağlı ve her bir yol farklı bir ahlaki perspektifi temsil ediyor.
It's up to you how the story ends.
Mass Effect'te verdiğimiz her karar oyunun evreninde büyük sonuçlara yol açabiliyor. İlk oyunda Rachni Kraliçesini serbest bırakmak veya öldürmek gibi büyük kararlar verirken üçüncü oyunda galaksinin kaderini belirleyen seçimler yapıyorsunuz. Oyuncular için en zorlayıcı anlardan biri Virmire'da Ashley ve Kaidan'dan birini feda etmek zorunda kaldığınız o sahne. Hangi karakteri kurtarırsanız kurtarın, diğerinin kaybı Shepard, ekip ve oyuncular üzerinde büyük bir etki bırakıyor.
The place will be swarming with Pinkertons.
Arthur Morgan'ın hikayesi ahlaki seçimlerle dolu bir anlatı sunuyor. Oyunun en büyük ikilemlerinden biri Arthur'un onurlu bir şekilde mi yoksa bencil bir şekilde mi hayatını sürdüreceğine karar vermeniz. Eğer oyunun sonunda yüksek onura sahipseniz Arthur ölmeden önce son anlarını duayla huzur içinde geçiriyor, ancak düşük onurla oynarsanız ölümü daha trajik ve kötü oluyor. Rockstar oyunculara onur sistemiyle kendi yollarını seçme özgürlüğü vererek unutulmaz bir deneyim bizlere sunuyor. Gerçekten de muhteşem bir oyundu kendisi.
Getting on? Okay.
Failed to deliver here.
How about Steve's car?
Hazır Rockstar'dan başladık, bir diğer oyunuyla devam edelim. G T A dört oyuncuya hem ahlaki hem de daha farklı seçimlerle karşı karşıya bırakan bir oyun olarak öne çıkıyor. Niko'nun hikaye boyunca karakterin geçmişi ve bugün arasında sıkışıp kalmasını izliyoruz. Oyuncular olarak intikam, sadakat ve hayatta kalma arasında zorlu seçimler yapmaktayız. Örneğin oyunun sonunda Roman ve Kate'i kaybetmeye neden olacak bir karar vermek zorunda kalmaktayız. Bu seçim oyunun sadece bir suç hikayesi olmadığını, aynı zamanda karakterin iç çatışmalarını derinlemesine işleyen bir yapım olduğunu gösteriyor bizlere ve hangi yolu seçerseniz seçin sonucun duygusal bir ağırlığı üzerinizde kalıyor.
Wait a second. I thought we were Gonna talk about this, Cole.
Infamous iki, PlayStation üçün en iyi yapımlarından biri ve oyunculara iyi ve kötü arasında seçim yapma özgürlüğü sunan bir
How about one of mine? How about I get one of yours, huh? No.
Swap powers.
oyun. Cole McGrath, süper güçleri insanlığa yardım etmek veya kendi çıkarları için kullanmak arasında bir denge kurması gerektiriyor.
The stronger we are as a team, the more we get done.
Oyunun ilerleyen aşamalarında oyuncuların verdiği karar hikayenin gidişatını ve sonunu doğrudan etkiliyor. Özellikle finalde Cole'un fedakarlık mı yapacağı yoksa gücü mü seçeceği büyük bir ahlaki ikilem yaratmakta. Oyunda verdiğimiz kararların etkilerini oyun bittikten sonra bile uzun süre sorgulamaya devam etmekteyiz.
Effective to hear the voice of the Absolute.
Baldur's Gate üç, Dungeons and Dragons'un masaüstü oyunlarındaki özgürlüğünü oyun dünyasına taşıyan bir yapım. Oyuncular olarak her karar hikayeyi ve dünya ile ilişkilerini şekillendiriyor. Kiminle müttefik olunacağını, kimilerin kurtulacağını veya feda edebileceği gibi seçimler sadece hikayeyi değil, karakterin gelişimini de etkiliyor. Bazen hiçbir seçeneğin tamamen doğru olmadığı anlar yaşanıyor ve oyuncular olarak etik olarak zorlayıcı durumlarla karşı karşıya kalıyoruz.
How do you feel about helping me kill some evil bastards?
Her seçim oyunun dünyasında gerçek bir yankı uyandırıyor ve oyuncuların vicdanında da derin izler bırakıyor.
Blesses me this day. Together, we might survive.
Shadow of the Colossus oyunculara açıkça sunmasa da büyük bir ahlaki ikilem yaşatmakta. Oyunda sevdiği birini hayata döndürmek için devasa devleri avlamaktayız. Ancak oyunun ilerleyen aşamalarında bu devlerin masum yaratıklar olabileceği gerçeğiyle yüzleşiyoruz. Oyunun sonunda baştan beri aldığımız kararların gerçekten doğru olup olmadığını sorgulamaya başlamaktayız. Shadow of the Colossus oyuncuya sessiz ama derin bir etik tartışmaya sokan nadir oyunlardan biri. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerin bu tarz önerileriniz varsa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.